Herkese ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge oynayacağız ve yanında kardeşim var.
Evet arkadaşlar.
Merhaba diyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane mega kutumuz var kupa yolunda. 20.000 kupaya geldikten hemen sonra, yani amacım oydu zaten. Bura neye girdik? Ve burada gördüğünüz gibi bir büyük bir tane mega kutu var. Ve burada da 3 tane büyük kutu ve bir tane savaş kutusu, bir de 10 elmas var. Hemen şimdi maça girdik.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Hemen Colette ile girdik. Hop.
Evet.
Evet.
Acaba abim neden Mortis'te girmiyor? Tabii ki de geçen videoda hatırlarsanız onda nasıl bir Mortis çıkartmıştım. Ballısın abi yine.
Ne? Ballı abi miyim? Ne? Ne? 10 elmasa kardeşim dokundu.
Hiçbir şey
101 elmasımız var. A101.
Harcar da biter.
Bugün A101'de neler var? A101. Bugün A101'de neler yok?
Ne var acaba?
Bugün sürpriz.
Kutusuyla.
Bugün sürpriz.
Kutusuyla.
Bugün sürpriz.
<laughs> Abi videoyu buraya mı götüreceğiz?
Ben buradan geçemiyorum ama. Herkesin vuruşu oradan geçebiliyor da benimki neden geçemiyor?
Sen Mortis'sin çünkü.
Dandik yani.
Ama hızlı değil mi?
Evet, bayağı hızlı. Ha!
Ya
Vay, iyi kaçtık. Saçmalık yaptık değil mi?
<laughs> Evet.
O geliyor valla. İyale kaç kaç. İnyale kaç kaç. Hayır hayır hayır.
Mortis Mortis'i öldürdü.
Ya nasıl ya Arif ya. Şimdi savaş kutusuna.
Küçük kutuyu. Sen aç abi.
Ergin. Hadi be.
Hiçbir şey çıkmaz zaten.
Çocuk adam değil mi?
Hı hı.
Çocuk adam.
Dam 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 dam.
Dam dam. Öf adam.
Nasıl adam? Abim yine ölürse bir tane büyük kutu.
Ne oldu lan?
<laughs>
Neye yararsın ki? Mali mi? Mali şubeden.
Evet.
Bence burada kimse bizi bulamaz. Kırt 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 kırt.
Stres yapma abi.
Amber fena mı? Stres yapıyorum ama.
La, la.
Stres.
Evet yapıyor.
Stres.
Evet yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Stres.
İşte yapıyor, yapıyor.
Stres.
İşte yapıyor, yapıyor.
Stres.
İşte yapıyor.
Ne oldu?
Yok şey.
Hı.
Nanan. Nanan, nanan, naran, naran, naran. Naran, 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 naran.
Şimdi sizlere... Anam ne yapıyor ya? Burası rahatlatıcı değil mi?
Şimdi <laughs> bir de bütün gelen, yani buradaki bütün kişiler geliyormuş, bir de üstüne öldürmeye çalışıyormuş.
Ne?
Zor kaçarsın.
Ne?
Şöyle dıt dırı dıt dırı dıt dırı do. Dara dara do.
Hakırt.
Ay bak orada bir adam var, onu öldürürsün sen.
Şurada bul.
Hı hı.
Bunu nasıl öldüreyim?
Öldürürsün sen.
Wow.
<laughs> Sıfır rütbeli kişisin zaten.
Sıfır rütbelik mi?
Abi kaçıncı olursan kazanmış oluyorsun.
4. 4, 3, 2, 1. Ve ben ilk 4'e girdiğim için kazandım.
Ölebilirsin yani artık.
Ama ölmeyeceğim.
Birinci olursan ne olacak?
Hiçbir şey olmuyor.
Ne kutu açacağım? Açmayacağım.
Evet. Öldü.
Abi bunu Shelly öldürsün, sen de Shelly'yi alırsın.
Ben nasıl Shelly'yi alayım?
Alırsın. Çok stres yaptı, öldü.
Öldüm. Ve Shelly bunu öldürür mü? Bul ona ulti atarsa bu da Bull da ölür değil mi?
<laughs> Buldu çalıyor, ölüyor.
Nasıl bir ses mi?
Evet.
Bir de neyle girdi?
8 bit.
Ay.
Pardon. Tamam abi ben seçtim saçtım. Yine çıktı tamam mı? Hemen 20 rütbe nasıl yaptın?
Mortis'te Lou'yu da nasıl hemen yapabiliyorum ya? Pro muyum? Neyim?
Sen şöyle yapıyorsun. Kesin onlara güç puanı falan veriyorsun. Ondan sonra güçlü oluyorlar.
Bak zaten 9 seviye yıldız gücü çıkabilir buna.
10 seviye mi var?
9 seviye. 9.
Hı.
9.
<laughs>
Nasıl şefim?
Hayır. Öldü.
Öldü.
Ben de buraya saklanayım. Ha ha. Elimde emzik mi var?
Ay, elinde şöyle değerli bir elmas taşı var. Abi ölsen.
Değerli elmas taşı.
Bir de küçük bir kutu açsa.
Elmi Cemdirdir GTA.
Abi artık ölebilirsin.
Ne? Ne?
4 kişi kaldı.
Ne? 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 Oo, bir tane Brock var.
Brock.
Baksana pro. Probis. Hep probis yiyormuş. Hep pro oluyormuş o yüzden. Probisyen Brock. Size bir bombastik aromastik. Isırınca yapar sizi bombastik aromastik.
Evet arkadaşlar, aşk ar. Abi yine kesin.
Ölüyoruz. Bu oyuna katılmak deneyim bence. Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl olabilir ya?
Nasıl olur ya?
Sesli konuş. Nasıl olabilir?
Aynen.
Sesli konuş.
Aha, sesli konuşuyorum. Şu mu olsun? Arkadaşlar.
Ceddin dedem ezillesin dürürü. Drareri. Paşa düşmanını zehirleyen I don't know hun devleti. Burada değil değil mi? Shelly.
Ne?
Shelly çıktı.
<laughs> Zaten herkeste var.
Bende yoktu. İlk bana Barley verdi. Supercell.
Evet, kesin kesin.
Ya. İlk Dynamike, sonra da Dynamike verdi. Hani Nita'yı alıyorsun ya 10 kupada.
Sen her maçta <laughs> 9 kipo kazanmıyor musun? Kipo.
10 kipo.
Kupo.
Kipa.
Kipo. Kip. Kip.
Kupon.
Kupa.
Kupon. Kupon. Olmaz mı kupon?
Ay.
3 kişi kaldık.
Ya.
Pringles. Geleceğin teknolojisi. Teknolo.
100.
No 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 no.
O da altıncıydı. Oğlum.
Ölüyor muydum az kalsın?
Evet.
Ramak mı kalmıştı?
Abi acaba kimler var? Biraz onları öldürelim.
Şili var.
Ay, vallahi şöyle. İkisi de senden az rütbe. İkisi sana saldırırsa onlar 4 rütbe olarak saldıracaklar ama sen 6 rütbe.
Onlar birbirine saldırıyorlar. Ben saklanayım, beni görmesinler, unutsunlar değil mi? Efsanevi taktik budur.
O da korktu gitti. Öyle gelsen gelene kadar. O da ölecek, ölecek, ölecek.
Öldürüyor muydu beni? Ve birinci olduk ve şimdi kutuları açıyoruz.
Evet, bütün kutuları.
Aç.
İlk geldik. İlk ben açıyorum.
Büyük kutu.
Ve
78.
yok. İptal.
Büyük kutuyu şimdi ben açtım. 32. Ha?
Ne? Ne?
Max! Ne?
Next.
Ne?
Ne?
Ne? Ne? Ne?
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ben ilk başta <laughs> şey sarıldım.
Ne?
Ay barlak.
Aksesuar mı? O ne?
Ay barlak.
O ne?
Ay barlak.
Ha.
Bayrak. Bayrak.
Al bayrak. Al bayrak diyor ya. Nasıl ya?
Yo.
Nasıl ya?
Nasıl? Açıyorum şimdi.
Bak şurada da bir tane büyük kutu var ya. Büyük kutu.
Hı.
Evet. 41.
Hiç çöp. Çöp yani.
Ne kutuyu da aç.
Sana açıyordun hani.
Aa, Mega'yı tam böyle basıyorsun. 5 yazıyor ya.
Ayrıca bir tane mega kutumuz var.
Ne?
Evet.
Wow.
Çekil abi. İlk önce ustalar.
Aa, ama zaten Max çıktı, çok iyi değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, video kadar da video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kardeşim kanalında aşağıda linki var. Hoşçakalın, bay bay.